Siverek'te Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nce ilçe merkezinde bulunan her parka iki adet kitaplık kuruldu. Aileleriyle birlikte parka gelen çocukların kitapları seçerek okumaya başlaması dikkat çekti.
Abi ters.
Belediye Başkan Yardımcısı Hikmet Aslanca, parkları ziyaret eden çocuklara, orta yaş grubu gençlere ve yetişkinlere yönelik yüz adet kitabın bulunduğu mini kitaplıkları Belediye Başkanı Ali Murat Bucak'ın talimatı doğrultusunda kurduklarını belirtti.
Başkanımız Ali Murat Bucak'ın talimatıyla ilçemizdeki parklarda küçük kitaplıklar kurduk. Ee, bu kitaplıklarda e, çocuklara, e, yetişkinlere ve orta yaştaki gençlerimize yönelik kitaplar var. Ee, çocuklarımıza, inşallah gençlerimize okuma alışkanlığını katabilmek için e, bu hizmete başladık. İnşallah daha da geliştireceğiz bu hizmetimizi. E, tüm e, çocuklarımızı, gençlerimizi parklarımızdaki kitaplıklara davet ediyorum. İnşallah hep birlikte okuyacağız.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Uğur Özbülbül, ilçe merkezinde bulunan tüm parklarda kurulumun yapılacağını söyledi.
Başkanımız Ali Murat Bucak'ın talimatıyla Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak ilçemizdeki parklara mini kitaplıklar kurmaya başladık. Amacımız vatandaşlarıma okuma alışkanlığı kazandırmak. İlerleyen zamanlarda proje yaygınlaştırmayı hedefliyoruz.
Bunu aldım, bunu, bunu sen de aldın. Bunu da aldım. Allah, abicim.